Hop. Arkadaşlar şimdi Lego Friends ben de çizeceğimi merak ediyorsanız abone olun. Ve anlamadıysanız da ters çevirip geri. Telefonu ters çevirip geri.
Bitti mi? <clears throat>
Şimdi bitmedi baba, bitmedi. Böyle yapacağım dedim ya bitince. Bitince böyle yapacaktım.
Anlaştık.
Sen öyle yapıyorsun ya videoya çekince. Hop.
Bir tane daha mı yapıyorsun?
Ben Lego Friends'ten küçük böyle sevimli dinozorumuzu çiziyorum.
Bir tane daha mı yapacaksın? Hadi çiz bakalım.
Hı. Aa. Şimdi hop, küçük bir ayağı bacağı vardı. Küçük bir ayağı bacağı vardı. Ay. Şunu biraz... Olabilir mi? Arkadaşlar ya. Sinirim bozuldu gerçekten. Hani ya? Baba, şunun altında ne varsa kaldırır mısın?
Oğlum onun altına bunu koymuşsun ya. Tamam, bunun üstünde yaparsan bir şey olmaz. Getir bunun üstünde yap. Dur, şurada da bir şey var. Ha, şimdi koy.
Yakıyorum.
Şimdi o kağıt, şimdi bu dinozorumuzun dişleri, yani ağzı. Şimdi onu turuncu yapacağım. Turuncu olduğu için kendisi genelde. Şimdi şunları bir araya toplayayım da kaybolmasınlar. İyi boyun boyun. En heyecanlı yerdeyiz şu an. Hiç kesme baba. Böyle yaptığımda keseceksin ha. Ee, şöyle hoppala. Çok güzel oluyor. Ha, anam bu kurşunu almam lazım ya. Heh. Şöyle yaptım. Biraz değişik değişik oldu da. Özür dilerim ama arkadaşlar. Geciktiğim için. Aa, bala. Hemen hızlı Roblox oynayalım ama ha. Ha, Roblox kral oyun he. Kral oyun. Onu oynamanız lazım he. Çok güzel. İçinde bin yüz tane oyun var. Hatta sonsuz oyun var. Oyunun içinde oyun, oyunun içinde oyun. Yani bitmiyor, bitmiyor. Hatta görselleri bile var. Videosu bile var. O açtı. Böylece korkunç mu değil mi anlayabilirsin. O bir mi değil anlayabilirsin. Ben de daha yeni keşfettim ha. Böyle böyle bir şey olduğuna inanmıyordum. Hatta bilmiyordum. Hop. Hopla, hem de bol Friends. Roblox'ta. Ha. Demiş gibi de tuvalette oynayabilirsiniz Roblox'ta.
Nasıl yapıyordun oğlum bitince?
Hadi.
Bitince böyle mi yapacaktın?
Evet.
Bitti mi peki?
Yok. Şimdi kesme aşaması. Şimdi, şimdi kesiyoruz. Önce karakterimizin ayaklarından kesiyoruz. Sonra ellerine gidiyoruz. Şu zayıflıktan kul atlatıyoruz ve şu zayıflıktan da atlatıp el kısmına geliyor.
Parmak kısmından geçip şu zayıflığı bir daha atlatıyoruz. Ve şu boşluğu kesiyoruz hemen. Hadi, ama bunu, bunu bitince yapacağız. Ve oyunun şöyle dur yap. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi kertenkelemizi yaptık. Hem dinozor bu dinozor. Ağza baktı ağza. Hem bir sonraki videomda yeşil olacak, sarı olacak. Hepsi olacak diye videomda. Hatta mavi de olacak, siyah da olacak. Ve sonra ne olacaktı? Tabii ki de blue, e bir de red ve green. Şimdi bu eklisini de yapacağız yakında ama ben buradan Ankara'la ve mister Beast'e iyi yolculuklar diliyorum. Ve dip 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 W W W o abimize de selamlar yolluyorum. Daha doğrusu amca. Şimdi kestik. Şimdi arkadaşlar ben selam.
Bitti mi? Kestik mi?
Şimdi kesince birazcık kesiyoruz.
Videoyu kestik mi?
Birazcık kestik ama ama özür dilerim arkadaşlar kestiğim için. Vaktimiz kalmamıştı ki kesmeye. Ya eve gitmemiz bizim ama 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 şimdi arkadaşlar Kısa bir ara vermek istiyorsanız like yağmuru yağdırın. Kısa bir el filmi izleyeceğiz, o kadar yani. Kısa bir ara öyle. Uzun bir ara istiyorsanız dolu dolu o yorum yağmuru yağdırın. Bak bir sonraki videoda hangi karakterleri çizeceğimi yazın yazın. Hem baba sen de gönderilen yorumları oku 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 oku.
Tamam oğlum, bitti mi?
Bitmedi daha. Daha yapacaklarım var da şurayı bir atlatayım be. Evet, canımı çok sıktı ora. Canavarımızın tam iki üç adımı kaldı. Son dokunuşlarla geçmek üzereyim. Son dokunuşlar. Bir ince bacaklardan bir kurtulabilsek de işimiz kolaylaşsın. Böyle, böyle, böyle. Ben Skibidi Toilet'ın hayranıyım. Üçüncü resim bölümü. İkinci resim bölümü ama bol bol like gelirse üçüncüyü de yapmaya çalışacağım. Yani bir gün diyeceğim ki baba Skibidi Toilet yap. Sen beni kayda alır mısın? Öyle diyeceğim belki. Yani ama ayların sonuncu gününde. Yani ay yani ayların son ayında. Ayların son ayında elimden geleni yalvaracağım babama. Eğer şarjları bitikse e, yapacak bir şey yok yani.
Ve böyle şimdi yapacağım. Baba mavi ile turuncuyu karıştırınca ha beyaz oluyormuş. Haberiniz var mı sizin de? Bir videoda bir oğlanın annesi söylemişti. Bir oğlan da kaldı. E işte öyle bir videodu yani. Ve videoda video izliyorlardı. Ve son dokunmuş. Oba!
Bitiriyoruz.